Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, itikat çok mühim. Bir insanın ahirete imanlı bir şekilde gidebilmesi için itikadını bilmesi lazım. Neye nasıl inanacağız? İtikat düzgün değilse hiçbir şey düzgün değil. Her şey itikadımıza bağlı. O yüzden İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretlerinin Akaid'ül-İman isimli Arapça bir risalesi var. İnşallah bunu böyle her hafta kısa kısa sıralı ders yapacağız. Bu şekilde eksiklerimizi tamamlamış, bildiklerimizi tekrar etmiş, yanlışlarımızı düzlemiş olacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil melikil kuddusis selam. Melik, Kuddüs ve selam olan Allah'a hamdolsun. Allah Rabbimizin zatının ismi. Zatının ismi Allah, özel isim. Başka dillere çevrilmiyor. Nasıl insanın kendi ismi var? Ahmet, Mehmet, İngilizce'de olsa Ahmet deniyor. Farsça'da olsa Ahmet deniyor. Değişmez. Türkçe'de olsa Ahmet, Arapça'da olsa Ahmet. Allah Celle Celaluhu, yani bu Allah lafzatullah diyoruz buna. Allah lafzı özel isimdir. Değişmez. Başka dillere de çevrilse ne olmaz? Değişmez. Bunu karşılayan bir karşılık, yani bunu karşılayan bir kelime yoktur başka dilde. Mesela şimdi Türklerde Tanrı, Tanrı kelimesi kullanılıyor. Halbuki Tanrı kelimesi Rabbimizin Allah ismi şerifinin karşılığı değildir. Hazretimiz Hüdaverdi İlmihali diye Hazretimizin hazırladığı bir ilmihal var. Orada Hazretimiz bununla alakalı bir iki sayfa bir makale hazırlamış. Allah'ımıza Tanrı denmez diye. Hani Necip Fazıl'a da soruyorlar ya.
Türk Tanrı.
Hani üstad kimileri Allah diyor, kimileri Tanrı diyor. Siz ne diyorsunuz? Mübarek demiş ki Allah Tanrı'nın belasını versin.
Tövbe.
Tanrı diye bir şey yok. Tanrılar var, tanrıçalar var. Değil mi? Putlar için kullanılıyor. Ayrıca Tanrı kelimesi eski Türkler bu gök cisimlerine tapıyorlardı ve Tan yeri. Tan yerini hepimiz biliyoruz. Şu ufukta beliren şey, aydınlık. Tan yeri. Tan yeri bu eski Türklerde, yani gök cisimlerine tapan Türklerde neydi? Kutsaldı. Tanrı, tan yeri. Bu tan yeri kelimesi, tan yeri kelimesi onlar da kutsal bir şeyin ifadesi. Daha sonradan bu kelime tengri, tan yeri tengri olarak kullanılmaya başlanıyor. Daha sonra Müslüman oluyor Türkler işte. Bunun devamında tengri kelimesi işte bugün hatta bu eski böyle kitaplar oluyor. Onlara bakarsanız orada tengri diye geçer. Tengri. Yani Tanrı kelimesi olmuş oluyor. Daha sonradan o tengri kelimesi de şimdi kullandığımız Tanrı kelimesine dönüşüyor. Kullanım olarak değişiyor. Bugün Tanrı diye kullanılıyor bu. Şimdi tan yeri manasına gelen Tanrı kelimesini Allah'ımıza kullanmak nasıl uygun olur mu? Uygun olmaz. Yani Allah kelimesinin yerini tutmayan kelimeleri Rabbimize kullanamayız. Allah'ımızın ismi şerifleri nedir? Tevkifidir, tevkifi. Yani ayet ve hadislerde bildirilenlerin dışında kendimiz Allah'ımız için yeni bir isim uyduramayız. Yeni bir isim üretemeyiz. Bunlar tevkifidir. Yani nasıl duyuldu öyle. Allah'ımıza yeni isim üretmek diye bir şansımız yok. Evet, caiz değil. Evet, Allah ismi zat. Hatta bazı yerlerde de ne deniyor? <coughs> İsmi azamdır deniyor. Ne demek ismi azam? Allah'ımızın en büyük ismi. İşte kendisiyle edilen dualara Allah Celle Celaluhu mutlaka icabet ediyor. Allah'ımızın en büyük ismi deniyor. Hadis-i şeriflerde bir takım rivayetler var. Allah'ımızın bu en büyük ismi olan ismi azam hangi ismidir diye bir takım rivayetler var. En kuvvetli rivayetler arasında Allah, lafzatullah vardır. Niçin? İşte deniyor ki Allah Celle Celaluhu'nun ismi şerifi şöyle düşünelim. Elif, Lam, Lam, H diyelim. Şuradaki elifi çıkartıyorsun, ne oluyor? Yine lillah oluyor. Lillah. O da Allah'ımızın ismi. Şunu çıkartıyorsun, lehu oluyor. Ondan sonra bunu da çıkartıyorsun, sondaki H kalıyor. Hu. O da Allah'ımıza delalet ediyor. Yani şuradan ne kadar harf çıkartırsan çıkart, neticede Allah değişmiyor.
Allah. Elhamdülillah.
Bunun gibi başka ismi şerifleri de var Allah'ımızın ismi azamı olduğuna delalet eden. Mesela işte Ya Hayyu Ya Kayyum. Çok büyük ismi şerifidir. Bedir Savaşı'ndaydı Allah alim. Hazreti Ali Efendimiz Bedir Savaşı'nda Efendimiz çadırdaydı. Girdim çadırdan içeriye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secdeye kapanmış. Secdede o secde yaptığı yer gözyaşlarından şöyle ıslanmış.
La ilahe.
Bir şeyler söylüyor secdede. Gittim dinledim. Ne diyor acaba Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Efendimiz'i dinledim, sadece şununla meşgul. Ya Hayyu ya Kayyum, ya Hayyu ya Kayyum, ya Hayyu ya Kayyum. Ta fetih müyesser oluncaya kadar Efendimiz bu zikri ne yaptı? Bununla meşgul oldu.
Allah Allah.
Ya Hayyu ya Kayyum. Bunun da ismi azam olma ihtimali var deniyor. Mesela bir isim daha Rab, Er-Rabbu değil mi? Rabbul Alemin diyoruz. Bunun da ismi azam olma ihtimali var deniyor İslam büyükleri. Niçin? Çünkü bunda da şöyle bir özellik var. Mesela Ra harfi var, bir de B harfi var değil mi? Er-Rabbu. Bu taraftan okuyunca Er-Rabbu Allah'ımızın ismi. Değil mi? Terbiye eden, işte yaratan, sahip olan manalarına geliyor. Ra, B. Buradan okuyunca El-Berru. Değil mi? Rab, Ber.
Ver.
O da Allah'ımızın ismi.
Esma Hüsna.
Evet, o da Esma-i Hüsna'dan. İki taraftan da okununca Allah'ımızın ismine delalet ediyor. Esma-i Hüsna'da başka böyle bir isim yok. İki taraftan da okuyorsun, Allah'ımızın ismi şerifi oluyor.
Elhamdülillah.
Rab ismi şerifi de Allah'ımızın ismi azamı olabilir deniliyor.
Ya Rabbi.
Bunun dışında Ya zel celali vel ikram. Ya zel celali vel ikram. Ey ikram sahibi. Zel celal, celal ve ikram sahibi manasına geliyor. Bunu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki Elizzu bi ya zel celali vel ikram. Ya zel celali vel ikram ismine çok devam edin. Çok söyleyin bu ismi şerifi. Allah'ımızın isimlerinden bir tanesi yine. Değil mi? Böyle ismi azam olma ihtimali yüksek olan isimleri var Rabbimizin ismi azam olabilen. Allah ismi şerifi de bunların başında geliyor. İsmi azam olma ihtimali yüksek deniyor. Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. El-Melik, her şeyin sahibi. Bütün mülkiyetin, bütün her şeyin sahibi. El-Kuddüs, bütün eksikliklerden, noksanlıklardan temiz, münezzeh olan. Es-Selam, insanlara selamet veren, Müslümanlara selamet veren. Ellezî ekramena ve a'azzena bil imani vel İslam. Yine öyle Allah'a ki hamdolsun. Ekramena, bize ikramlarda bulundu ve azzena, ve bizi şereflendirdi. Neyle? Bil iman vel İslam. İman ve İslam ile bizi şereflendiren, bize bu büyük nimeti ihsan eden, ikram eden Allah'a hamdolsun. Hakikaten bir insan için en büyük nimet imandır. Hazretimiz öyle diyor. Şahıslar için en büyük nimet imandır.
Milletler için en büyük nimet bayrağının göklerde dalgalanmasıdır, hürriyetidir yani. Allah Müslümanlara o hürriyeti nasip etsin. Var mı? Bugün yok. Bugün kafir Müslüman ümmeti ablukaya almış. Hiçbir Müslüman ülke özgür değil. İstediği gibi dinini, şeriatını yaşayamıyor. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina seyyidil enam. İnsanların ve cinlerin efendisi olan bizim peygamberimiz ki kimdir o? Muhammedin Habibihil Hümam. Evet, Muhammed'dir ki sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ımızın Habibidir. Aynı zamanda bu ümmetin önderidir. Ve ala alihi ve ashabihil kiram fil leyali vel eyyam ila yevmil ba'thi vel kıyam. Kıyamet gününe kadar, insanların tekrar dirileceği güne kadar günler ve geceler miktarınca o kıymetli sahabeye de, Efendimiz'e de, Efendimizin aline de salat ve selam olsun. Emma ba'd. Bundan sonra, şimdi besmele, hamdele, salveleden sonra feyekulul fakirul hakikiyyu İbrahimul fakiriyyul hakkiyyu kuddise sirruhu. Evet, şimdi diyor ki hakiki fakir olan bu İbrahim Fakir el-Hakkı kendisi için tevazu yapıyor mübarek. Fakir ne demek? Allah'a muhtaç demek. Asıl manada fakir zaten dervişler için ne deniyor? Fukara deniyor değil mi? Fukara. Fukara demek aslında fakir. Fakirin çoğulu fukara. Fakir demek muhtaç demek. Asıl fakirlik nedir? Efendimiz ne buyuruyor? El fakru fahri ve eftehiru bihi yevmel kıyame. Ben fakirliğimle övünüyorum. Ben fakirliğimle övünüyorum. Fakirlik benim övünç kaynağımdır ve onunla kıyamet gününde gurur duyacağım ben. Ama hangi fakirlik bu? İnsanlara el açmak mı? Hayır. Allah'a muhtaç olmak. Allah'a muhtaç olduğunun farkına varmak manasındaki fakirlik. Eyyuhel veledul aziz. Ey kıymetli oğlum. Şimdi İbrahim Hakkı Erzurumi Hazretleri akaid meselesinde ey kıymetli oğlum diyerek belki bunu hakiki oğluna yazmış. Belki de işte bizim gibi, değil mi? Büyükler bizim manevi babalarımız bu yolda. Belki de bizim gibi evlatlarına yazmış da olabilir. Şimdi sual cevap olarak İtikat Risalesine başlıyoruz. İn qile leke hel ente mümin. Şimdi birisi kalksa sana dese ki sen mümin misin?
Ne cevap verirsin? Fekul, birisi sana mümin misin diye sorarsa sen ne de? Elhamdülillah ene müminun bittahkik. Elhamdülillah hakiki müminim de. Elhamdülillah hakiki müminim de. Ve la tekul inşaallahu ene mümin. İnşallah müminim ben deme. İnşallah müminim deme. Niçin? İnşallah tereddüt, şüphe bildirir. İnşallah tereddüt ve şüphe bildirir. İmana şüphe girerse o iman iman olur mu? Çeki taşı gibi iman lazım. Demek ki tereddütsüz, şüphesiz olacak. İnşallah müminim demek Maturidi. Ehli sünnetin itikatta iki ayağı vardır değil mi? Amelde nasıl dört mezhebimiz var? <coughs> Nedir onlar?
Şafii,
Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli.
Maliki, Hanbeli.
Dört tane. Ehli sünnettir hepsi. Bir beşincisi var mı? Yok. Şimdi bugün işte beşincisi Caferiliktir diye bir şeyler uyduruyorlar. Piyasaya böyle bunu okul kitaplarına kadar sokarak piyasaya sürüyorlar. Halbuki böyle bir şey yok. Ehli sünnetin dört tane amelde mezhebi vardır. Bunlardan birisini seçmek vaciptir. Birisini seçmeyen insan ehli sünnetin dışında kalmış demektir. İmam-ı Rabbani Hazretleri öyle buyuruyor. Dört mezhepten birini seçmek vaciptir. Bunlardan birisini seçmeyen cehenneme gidecek olan 72 fırkadan birisine dahil olmuş demektir. Ehli sünnetin dışında kaldı. Dört mezhepten birini mutlaka seçmemiz lazım. Bunun gibi ehli sünnetin amelde de iki tane, itikatta da iki tane mezhebi var. Birisi Maturidilik, birisi de Eş'arilik. Hanefiler genelde Maturidi oluyor. Diğer üç mezhebin mensupları umumiyetle, bu tabi külli bir kaide değil. Umumiyetle üç mezhebin mensupları yani Şafii, Maliki, Hanbeliler genelde Eş'ari oluyorlar. Bunun dışında Hanefiler daha çok Maturidi mezhebini tercih etmişler. Bugün dışarıda insanlara sorsak çoğu bunun ne olduğunu bile bilmez değil mi? Eş'ariymiş, Maturidiymiş, ne bunlar bilmez bunları. Halbuki bunlar ehli sünnetin amelde değil, itikattaki iki tane mezhebidir. Bunları iyi bilmek zorundayız. İşte ehli sünnetin iki itikat mezhebinden Maturidi mezhebine göre bir insan inşallah müminim derse kafir olur. Niye? Çünkü inşallah demek şüphe bildirir.
İnşallah şüphe bildiriyor, tereddüt bildiriyor. O yüzden ne oluyor? İnşallah müminim. Yani Allah dilerse müminim, ben çok emin değilim manasına geliyor. Sen emin değilsen o zaman sen kafirsin demektir. O yüzden inşallah müminim demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Elhamdülillah hakiki müminim. Günahkar olabilirsin, o ayrı. Günahkarlık ayrı bir şey. Amel ayrıdır, itikat ayrıdır ehli sünnete göre. Amel ayrı bir şey, itikat ayrı bir şey. Birbirlerinden ayrıdır. Yani o zaman şimdi ehli sünnetin cumhuruna göre bir adam bir ameli işlemeyince kafir olur mu? Olmaz. Mesela işte namazı terk eden kafir olur mu? Olmaz. Niye? Amelle itikat farklı şeylerdir. Namazın farz olduğunu inkar etmiyorsa kafir diyemeyiz bu adama. Son nefeste imanı kurtarabilir mi namaz kılmayan bir adam? Çok zor. Çok zor. Çünkü Allah bizden ne istiyor? İllellezîne âmenû ve amilussâlihat. İkiz kardeş bunlar ya. İman edeceksin, salih amel işleyeceksin. Bak ikisi hep devamlı kardeş, ikiz kardeş. Birbirinin yanından ayrılmıyor. İman, salih amel. İman, salih amel. Beraber olacak bunlar. Yani sen o işte salih amel kısmını yerine getirmezsen <coughs> imanını da son nefese taşıman çok zor olur. Allah muhafaza etsin. Evet. Demek ki inşallah müminim demeyeceğiz. Niye? Şüphe bildirir. Şüphe bildiren şey insanı dinden çıkartır. Ha, amel ayrı, iman ayrı dedik. Amel yapmamak insanı dinden çıkartmaz. Onun haramiyetine veya farziyetine itikadını bozmadığı sürece. Bir adam faiz yerse dinden çıkar mı? Çıkmaz. Ama faiz helaldir diye düşünürse dinden çıkar. Yani iman ayrı bir şeydir, amel etmek ayrı bir şeydir. Evet. Eş'arilere göre inşallah müminim demek caizdir. Niçin? Hani kardeşim bunlar ikisi hak mezhep diyordunuz. Biri inşallah müminim deyince kafir olur diyor. Öbürü inşallah müminim deyince kafir olmaz diyor. Aslında ikisi de aynı şeyi söylüyorlar. Nasıl? Eş'ariler de diyorlar ki kardeşim sen son nefesini biliyor musun? İmanlı gideceksin mi gitmeyeceksin mi? Var mı bilen var mı son nefesinde imanlı gidecek? Bilmiyoruz. Son nefesimizde imanı bilmediğimiz için son nefesini düşünerek inşallah müminim, yani mümin olarak ölürüm, mümin olarak kalırım düşüncesiyle söylemek Eş'ariler bu niyetle söylüyorlar. Çünkü insan diyor imanının ne kadar muhafaza edilebileceğini bilemez. Bilemediği için bu bir gayiptir. O yüzden inşallah müminim caizdir. Biz de diyoruz ki Maturidi olarak bize göre de bir insan son nefesini düşünerek inşallah müminim derse o da kafir olmaz. Demek ki ikisi aynı şeyi söylüyor. Biri kulağı böyle tutuyor, birisi de işte şöyle tutuyor. Aynı şey aslında. Değil mi? İkisinin noktası, ikisinin bakış açısı biraz farklı olmasına rağmen neticede ikisi de aynı şeyi söylüyor. Birisi inşallah müminim caiz değil diyor. O an için imanda tereddüt olursa. Ama öbürü diyor ki sen son nefesinde ne olacağını bilmiyorsun ki kardeşim. O yüzden inşallah müminim demek caiz diyor. Biz diyoruz ki bize göre de bir insan böyle derse yine caiz. Değil mi? Ha, demek sıkıntı yok iki mezhep arasında. Ancak şu var. <coughs> Biz yine de inşallah müminim demeyelim. Elhamdülillah hakiki müminim diyelim. Ve in qile leke meta min meta ente mümin. Bir insan sana dese ki ne zamandan beri müminsin dese ne cevap vereceğiz bakalım, değil mi? Bir insan geldi bize, mümin misin? Elhamdülillah hakiki müminim. Değil mi? Ben hakiki müminim diyeceğiz. Peki ne zamandan beri müminsin? Evet.
Kalu bela.
Fekul sendeki min yevmi kalu bela. Kalu bela gününden beri. Kalu bela gününe kalu dediler ki Allah Celle Celaluhu bütün insanların ruhlarını ne yaptı? Adem Aleyhisselam'ın sülbünden çıkarttı. Hepsini huzuru manevisine topladı ve herkese sordu. Elestu bi rabbikum? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Diye Allah'ımız sordu. İstisnasız bütün ruhlar ne dediler? Kalu dediler ki bela, evet ente rabbuna. Evet sen bizim Rabbimizsin ya Rabbi. İşte kalu bela günü demek bu Allah'ımızın ben sizin Rabbiniz değil miyim diye bize sorup bizim ve bütün insanların yani kafir mümin bütün insanların orada o toplantıda o cemiyette herkesin birlikte bela ente rabbuna demesidir. İşte o güne ne diyoruz? Kalu bela diyoruz. Ancak müminler ne yaptılar? Dünyaya geldikten sonra bu verdikleri, söyledikleri sözde sadakat gösterdiler. Evet sen bizim Rabbimizsin ya Rabbi dedik. Dünyaya geldik işte Allah bizim Rabbimiz diyoruz yine. Biz bu ahdimiz, bu sözümüz üzere devam ediyoruz, istikametteyiz. Kafirler bu kalu bela gününde yani o bütün ruhların bela, evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin, sahibimizsin, Mevlamızsın, Allah'ımızsın dedikleri gün o verdikleri sözü ne yaptılar? Bozdular, istikametten çıktılar. Sözlerini tutmadılar yani.
O yüzden bizler ne diyoruz? Kalu bela gününden beri Müslümanım. Allah Allah, ne bu kalu bela? Kalu Arapça bir kelime. Kalu bütün ruhlar dediler ki, dediler demek kalu. Bela olumsuz sorulan bir soruya olumluya çevirip cevap vermek için bela kelimesi kullanılıyor. Elestu bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye Allah'ımız sordu. Biz ne dedik? Bela çevirdik.
Evet.
Evet ente rabbuna. Sen bizim Rabbimizsin dedik. Rabbimiz ne yaptı ondan sonra? Bu kalu belada verdiğimiz sözü, bizden aldığı misakı bize unutturdu. Unuttuk bunu. Geldik dünyaya, var mı hatırlayan bunu? Yok. Hatırlayan olmadığına göre biz imtihan icabı unutturulduk. Allah Celle Celaluhu bizlere bunu sordu. Bizler de cevabını verdik ama unuttuk. Peki insan unuttuğu şeyden mesul olur mu? Madem biz bunu söyledik ama hatırlamıyoruz ya Rabbi. Biz böyle bir şey söyledik mi? Ha, Allah Celle Celaluhu ne yaptı? Peygamberler gönderdi. Evliyasını gönderdi. Peygamberleriyle beraber kitaplar gönderdi. Bu unuttuğumuz sözü bize hatırlattı. İşte imtihan buradan sonra başlıyor. Böyle söyledik. Allah da bize peygamberleriyle hatırlattı bunu. Tamam, artık biliyoruz. Biz böyle dedik. Ha, kim sözünde duracak, kim sözünde durmayacak? Artık bundan sonra bu işi anlamış olacağız. İnşallah böyle sıralı ders olarak bu meseleye devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu bizlere çeki taşı gibi hiç böyle sarsılmayan, acabasız, niçinsiz bir ehli sünnet itikadı nasip etsin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Amin.